Selam dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerin karşısındayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şahaneyim dostlar. Çünkü sizler varsınız. Uzun bir ara vermiştik ve bu uzun aradan sonra tekrardan sizlerin karşısındayım dostlar. İnşallah keyifleriniz yerindedir ve inşallah iyisinizdir. İki haftalık bir süreçte aranızda yoktum maalesef. Hem özel hayatımdaki bazı sebeplerden dolayı video çekecek, kamera karşısına geçecek motivasyonu kendimde bulamadım. Ve hem de araya bayram girdi derken bayağı bir sıkıştım, kendimi toparlayamamıştım ama şu an bomba gibiyim ve çok iyi hissediyorum dostlar. Bunun yanı sıra bu süreçte, yani iki hafta önce bir klan savaşı videosu çekmiştim ama sizlerle paylaşamamıştım. Bu videoyu hem sizlerle birlikte e, kamera kısmını da çekememiştim bu arada, motivasyonum yoktu. Sadece e, kayıt olarak çekmiştim. Hem sizlerle birlikte izleyeceğim, seslendireceğim. Hem de şöyle videomuzu uzun iki, iki hafta sonra ilk videomuzu kanalımıza atalım değil mi? Bugün TheWalt klanının konuğuyum dostlar. Burada yaptıkları klan savaşlarını izleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir klanları var. Güzel de bir savaş serisi elde etmişler. Beni e, benden Benimle iletişime geçtiler ve dediler böyle böyle bir klanız biz. Bayağı da bir seri yaptık. Bayağı da gümbür gümbür ilerliyoruz. Gel de bir bak dediler. Ben de tamam dedim ki tabii efendim. <laughs> Geldim klanımıza ve klan savaşlarını çekeceğim. Şu anda da hali hazırda bir klan savaşındalar ama biz bir önceki klan savaşını çekeceğiz. Bu klan savaşını beklemeyeceğiz dostlar. Burnum da kaşınıyor yine her zamanki gibi. Bu arada içimde tişört var ama hava bir soğuk bugün. İki gündür ne güzel yaz gibiydi. Bugün soğuk olduğu için hırkamı giydim. Şimdi dostlar, TheWalt klanına baktığımız zaman bir önceki savaşın ayrıntılarına girelim. yüz yirmiye yüz on üç kazanmışlar. Ellerine emeklerine sağlık diyorum. İki klanın da rakip saldırılarını gerçekleştirmiş ama galip gelememiş. Şu anda TheWalt klanına baktığım zaman arkadan gürültü geliyor olabilir. Çünkü bizim evde bir köpüşümüz var Paşa diye. Yaramazlık yapıyor. Kardeşim de onunla oynuyor. on yaşında da bir kardeşim var. Annem de onlara dur çuşo burs diyor ve arkadan sesler geliyorsa kusurumuza bakmayın. Şimdi dostlarım, ilk etapta imparatorun saldırısıyla, İmparator Apo'nun saldırısıyla başlayalım, açılışımızı yapalım. Bir ejder ejder binici saldırısı izleyeceğiz ondan. Düzenin sağ kanadından saldırıya girmeyi tercih etti ve bu noktada balonlar, ejderler, ejder binicileri, ardından da koruyucumuz geldi ve Zeppelin de geldi dostlarım ve artık Zeppelin ilerlerken koruyucu özelliğimiz de geldi. Çok güzel bir noktaya indirmeyi başaracak diyebiliriz Zeppelin'i şu anda İmparator.
Şu an görünmezlik öfke klonla beraber tertemiz bir iş çıkartıyor. Süper okçularımız belediye binasını hala görmüş değiller ama birazdan ona vurmaya başlayacaklardır. Son bir görünmezlik büyümüz kalmışken süper okçularımız belediye binamızı indirmeyi başardılar. Son görünmezliğimiz de geldi. Merkezde kartal topuna hasar vuran bir ejder binicimiz vardı ki golemin etkisiyle dondu ama neyse ki kartal topunu indirmeyi başardı. Arkadaki bağırış çağırış şu anda beni deli ediyor. Arkayı bir hırlayıp gürleyip hemen geliyorum. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Şampiyonumuz üst kısımdan güzel bir şekilde ilerleyişine devam ederken sol kanattan Barbar Kral ve Okçu Kraliçemiz de geldi dostlarım. Savaşımıza dahil oldular. Elimizde bir tane dondurma büyümüz varken karakterlerimizin özellikleri duruyor. Bir kelle avcımız, iki tane de okçumuz var temizlik için kullanabileceğimiz ama şu an ayrı bir noktadan bırakamayacaktır onları. Çünkü görmüş olduğunuz gibi her tarafta her kenarı gören binalarımız var. Şu an ilerleyişine devam ediyor. Şampiyonumuzun kalkanı kullanıldı ama diğer karakterlerimizin özellikleri korumaya devam ediyorken arkada bir kaya saçarımız var. Ağır savunmalar kaldı biraz sona. O yüzden İmparator için riskli olsa da gayet güzel bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim ben İmparator'un. Elimizde dondurucu büyümüz de yok ama karakterlerimizin özellikleri duruyor şu anda. Hala üçleyebilmesi için umut var ki üçlemişti de zaten saldırı kaydından görmüş olduğunuz gibi girerken. Benim burnum mu kızarmış? Bakın şuradan itibaren burnum böyle kırmızı gibi. Ne oldu? Hasta mı oluyorum tekrar? Hayır, öyle bir şey olmasın. Sakın. Sakın. Barbar kralımız içeriye doğru ilerleyişine devam ediyor. Özelliğini kullandı. Kralımıza eşlik eden öküzümüz vardı ki o noktada e, bazen şey güzel olabiliyor. Kralın ardına anka veriyorlar ya, tekrar dönüp böyle birkaç tane daha vurup tanklıyor, o da güzel olabiliyor. Kraliçemiz Unicorn ile beraber ilerleyişine devam ediyor. Dostlar özelliğini hala korumaya devam ediyorken bir tane kaya saçarımız var. Ama şu anda saldırı gayet güzel bir şekilde ilerledi. Yani baktığımız zaman o kaya saçar krala odaklanmış. Krala hasar vurmaya devam ediyor. Kraliçemiz özelliğini kullandı. İçeri girdiğinde ilk hedef zaten kaya saçar olacak. Artık bir tehlike kalmadı diyebiliriz ve tertemiz bir üç yıldız almayı başarabiliyor İmparator Apo buradan. Eline emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyelim, değil mi? Ve klan, e, klan kalesi nereden çıktı? Altın deposuna da vurmaya başladı ki üç yıldızımız geldi dostlar. Fazla da bekletmeden sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Komutanın saldırısıyla devam ediyoruz dostlarım. Kendisi birinci sıradan ikinci sıradaki rakibine Boss Ruin sıfır yedi <laughs> Neyse ne ya, ona saldırıyor işte. Baktığım zaman bir elektro, elektro diyorum. Ejder ejder binici saldırısı gerçekleştirecek. Elektro titanı da elinde. Zeppelin yolculuğunda belediyeye doğru indirmeye başardı. Klonla beraber okçuları da içeriye doğru yöneldiler. İki görünmezliğimiz daha var ve bu noktada artık belediyeyi de görmeye başladılar. Son bir görünmezliğimiz kala. Son görünmezliğimiz de okçularımızın tepesine iniyor ve ıvır zıvır binaları da indirmeye devam ediyorlar. Aa, sondaki dondurma büyüsü değilmiş. Bak o da görünmezlik büyüsüymüş. Ben yanlış gördüm. Bir görünmezliğimiz daha varmış. Bakın altmışlar. altmış. Şu an yüzde yirmi altılık değeri süper okçularla beraber almayı başaran komutan saldırısına devam ediyor. Bakalım karakterlerini nereden bırakacak? Ejderleri sağ taraftan kartala yakın noktadan bırakmayı tercih etti. İlerleyiş tam olarak başladı diyebiliriz. Şu anda koruyucumuz yok çünkü koruyucumuzu zeplinimiz için kullanmıştı. İlerleyiş devam ederken şampiyon hamlesi orduyla beraber geldi ki orduya sağ kanattan destek olarak ilerleyecek şampiyon. Belediye binasını indirdiği için şampiyonu sona saklamasına aslında gerek çok da kalmadı. Ama yine de çok erken bırakmaya da bilirdi. Yani kendi tercihi, yapacak bir şey yok. Her halükarda iş yaptırmış, üçlemiş yani. Okçu kraliçemiz ve barbar kralımız ilerleyişine devam ediyor. Sol taraftan, sol üst taraftan dahil oldukları saldırıda ejderlerimizden beş tanesi hayatta, iki tane ejder binicimiz hayatta. Okçu kraliçemiz özelliğini kaybetmiş olsa da barbar kral özelliğini hala korumaya devam ediyor. Bu noktada şampiyonumuzu kaybettik dostlar. Dış kısımdan okçu kraliçemiz, iç kısımdan orduyla beraber ilerleyen barbar kralımız var. Tertemiz bir şekilde bu saldırı ilerleyişine devam ediyor. Bir tık orada tekli cehennem problemdi ki aynı zamanda bir de ne problemimiz vardı? Barbar Kral. Rakip Barbar Kral gerçekten izbandut gibi duruyordu. Neyse ki komutanın kralı full canla oraya gitmeyi, oraya ulaşmayı başardı ve özelliğiyle birlikte tertemiz bir şekilde defans kralını indirmeyi başardı dostlar. Elimizde üç tane ejder binicimiz varmış bu arada. Durdukları zaman üst üste geliyorlar, onu görememişim. üç ejder binicimiz, iki ejderimizle beraber bu saldırı sonlanıyor. Eline, emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyerek sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Geldik sıradaki saldırıya. Rotasız kırk altının saldırısıyla beraberiz. TheWalt klanından One dört All klanına saldırıyor. One, one, öyle mi? One for All klan. Öyle mi dememiz lazım? One for. Şu anda görmüş olduğunuz gibi orduyla beraber Zeppelin yolculuğuna başladı. Dostlarım orduyla beraber göndermeyi tercih etti ve yukarıdaki hava patlatıcıyı bir defa dondurmayı tercih etti. Bir tane görünmezlik geldi ve Zeppelin patlatıcının gerisinde hemen indirildi. Oradan kartal topuna çok kolay ulaştı. Görünmezlik kulesi aktif oldu. Belediye binasının olduğu sekmede görmüş olduğunuz gibi.
Okçularımız şu anda belediyeye ulaşmayı başardılar ve belediye binasını çok rahat bir şekilde indirdiler. Sağ tarafta tekli cehenneme vuran koruyucumuz ve ejder binicilerimizle beraber tekli aradan çıktı. Ay burnum kaşınıyor tekrar. Allah'ım bu burun kaşıntısını benden al. O kadar kaşınıyor ki kaşımaktan burnum kızardı ve ucu soyuluyor artık yani. Yeter artık, yeter. Neyse, devam ediyorum. Sol, e, sağ kanattan, sağ alt kanattan okçu kraliçemiz, barbar kralımız, elektro titanımız bırakıldı ve saldırı devam ediyor. Temizlik aşamasında çok önemli bir rol oynuyorlar. Niçin? Kaya saçarımız var o noktada. Dış kısımdan elinde kalan kırıcılarını kullanmayı tercih etti rotasız ve zaten duvar açık, çok rahat bir şekilde içeriye giriyor okçu kraliçemiz. Şampiyonun kalkanı fırlatıldı. Rakip kraliçeyle karşılaştı o noktada. Eridi bir tık ama şu an için problem var gibi gözükmüyor. Çünkü iki karakterimizin de özelliği duruyor. Tek problem burada süre olabilir. Çünkü diğer kısımda, yani altta, sol alt kanatta pek fazla bina var. Yani temizleyecek başka bir birlik de yok. Neyse ki bir dakika daha var görmüş olduğunuz gibi saldırının ilerleyişinde. Şu anda baktığımız zaman Barbar Kral'ın özelliği kullanıldı. Okçu Kraliçe hala kendini korumaya devam ediyor. Okçu Kraliçe Barbar Kral'ın arkasında olmanın verdiği güvenle beraber çok rahat bir şekilde temizlik işlerini yürütüyor dostlar. Gör, gördüğünüz gibi şu an duvarı kırdılar mı? Kırdılar, aynen öyle. Ama kral kendi birlikleri ve titanla, titanla Niye konuşamıyorsun yavrum yani? Sen nedir yani bu? Ne bu? Ne? Sen anan yani. Anladın mı sen? Anan. Herkesin anası bir yerde anası yani. <laughs> Barbar Kral birliklerinden, yani içinden çıkan minik askerciklerinden ayrı bir noktada başka bir duvarı kırdı nedense yani. Kafası güzel gibi. Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Okçu kraliçemizin özelliği şimdi geldi. Alt noktaya ulaştığımızda dediğim gibi okçu kraliçenin menzili sayesinde iç kısımdaki ya da dış kısımdaki fark etmeksizin duvarların ardındaki binalar çok rahat iniyorlar ve sona kalan büyücü kulemiz de indi dostlar. Tertemiz bir şekilde bu saldırıdan üç yıldız gelmiş olduğunu görebiliyoruz. Sıradaki saldırı İmparator'dan geliyor dostlar. Görmüş olduğunuz gibi belediye on üç binasından bir saldırı izleyeceğiz. Kendisi belediye on üç, rakibi de belediye on üç. Bu noktada Zeppelin yolculuğuna başladı. Ejder ejder binici izliyoruz Apo'dan. Zeppelin ilerleyişindeyken oradaki bomba kulesi biraz riskli olsa da kulenin üstünde indirmedi. Bir tık gerisinde indirdi. Süper büyücüler var sanki galiba, değil mi? Evet. Süper büyücü almayı tercih etmiş. Hayır, hem süper büyücü hem süper okçu almayı tercih etmiş. İkisini beraber kullanıyor Apo ve görmüş olduğunuz gibi tertemiz bir şekilde iş yapmayı da başardı mı başardı. İlk asıl hedef belediye binasının olduğu sekme olmuştu. O sebeple ve ayrıca baktığımız zaman Ve ile ayrıca neden e, aynı anda kullanıyorum? O hayır, o sebeple ve ayrıca, yani bakar mısınız cümlenin devrikliğine? Neyse. Bu yüzden hızlı bir şekilde belediye indirdi ama düzene baktığımız zaman ağır savunmaların hepsi farklı bir bölmede yer aldığı için aslında Zeppelin aşırı derecede ağır, ağır savunma binası indirmedi. Yani belediye binası ve bir kaya saçarı aradan çıkarmayı başardı ama üç cehennem kulesi, kaya saçar, X yayları falanlar fistanlar derken onlar sadece ordunun ve karakterlerin orada yapacağı işe bağlı diyebiliriz. Aslında rakip düzene baktığımız zaman dağıtmakta iyi yapmış. Şampiyonun kalkanı fırlatıldı. Kaya saçara doğru ulaşıyor yavrumuz ve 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 kaya saçarı indirmeyi başardı tertemiz. Bu çok güzel oldu. Rakip kral okçu kraliçemizi görmüyor ve kraliçemiz çok rahat indirmeyi başarıyor onu. Barbar kralımızın özelliği kullanıldı. Kraliçemizin özelliği hala duruyor bu noktada. Kral içerliği içeriği spamlayarak paramparça etti özelliği dahilinde. Görmüş olduğunuz gibi dostlarım. Alt kısımda bir tane klan kalemiz var uzakta olan. Onun dışında tepede bir tane gizli Tesla görüyorum. Onun haricinde de riske atacak, saldırıya riske atacak bir binamız yok. İlerleyişe baktığımız zaman kralımız şu anda okçu, o tekli cehennem kulesine kurban gidecek ama neyse ki dediğim gibi kraliçemizin özelliği duruyor. Açılan kralın açtığı duvardan da çıktı kraliçemiz ve tertemiz bir şekilde tekliği görecektir. Özelliğimiz var. O sebeple hala risk görmüyorum. Yukarı yönelmeyi tercih etti. Yakındaki tekli varken yukarı Tesla'ya vurmayı tercih etti. Ama neyse, yapacak hiçbir şey yok. Yolu uzatıp bizim gözümüzü biraz korkutmaya niyetli kraliçe. Uzaktan şu anda duvara vuruyor. Özelliğini kendisi kullanmayı tercih etmiş Apo ve bu sayede tekliği de çok rahat bir şekilde indiriyor. Şuradaki duvarı da kırıp artık içeri girdikleri takdirde çok çok rahat kale de inecektir. K k k k diye kaldım. Kale de inecektir. Eline, emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyerek sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Geldik sıradaki saldırıya. Görmüş olduğunuz gibi bir cadı golem spamı izleyeceğiz. Buz golemli olan versiyonuyla tabii ki. Şu anda ayrıyette bir de yarasamız var. Yani cadı yarasa, cadı golem yarasa spamıyla beraber bakalım Apo bizlere neler yapmış. Kendisi belediye on iki binasında saldırı gerçekleştiriyor. Rakibi de aynı şekilde kendisiyle eşit durumda. Şu anda saldırı güzel bir şekilde başladı. Zaten bir spam saldırısı olduğu için İlk etapta sağdan soldan ufak bir temizlik yaptıktan sonra direkt olarak zaten orduyu bırakmayı tercih etti. Görmüş olduğunuz gibi dostlar, koruyucu özelliği giriş aşamasında geldi ki bununla beraber hem süper minyonlardan Tomruğunu korudu hem de Tomruğun o ilerleyiş hasarını, yani Tomruğun kendi aldığı can hasarını azaltmış oldu ve Tomruğun ömrünü uzattı. Duvar, duvarları daha fazla açtı diyebiliriz. Belediye binası indikten sonra bir tehlike kalmayacak. Çünkü yarasa büyüleri çok hızlı bir şekilde temizlik yapacaktır.
Burada önemli kısım belediyenin inmesi gerekiyor. Çünkü yarasa büyüleri e, belediye kurban gidiyor. Belediyenin Tesla'sı, gizli Tesla'sı, mega Tesla'sı yarasaları affetmiyor dostlar. Aynı şekilde Inferno'da, yani belediye yüksek olduğunda Inferno'da. Ya benim burada nedir bu böyle? Ne bu böyle ya? Kameraya mı alerjim var nedir? <laughs> Dostlarım görmüş olduğunuz gibi artık yarasalar belediyenin inmesinin ardından sahaya sürüldü. Dondur büyüleriyle destekleyerek tertemiz bir şekilde işler hızlandı ve üç yıldıza doğru koşarak bangır bangır bağıra çağıra vura kıra ilerliyor diyebiliriz İmparator saldırısında. Sağ tarafta iskeletlerimiz temizliği hızlandırıyor. Üst kısımda yarasalarımız artık o noktaya ulaşmış durumdalar. Ordunun büyük bir kısmı elinde kalarak, yani yarasalara bakın ya, şu büyünün kudretine bakın yani. Tertemiz bir üç yıldız almayı başarıyor İmparator. Eline emeğine sağlık diyerek sıradaki saldırıya geçiyorum dostlar. Bir belediye binası on saldırısıyla karşınızdayız dostlar. Bir cadı atıcı saldırısı izleyeceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi birçok saldırı yapmışlar ama ben genelde denk belediyelerin olduğu saldırıları sizlere koymayı tercih ettiğim için dostlar, o sebeple e, burada her belediyeden neredeyse saldırı görmüş olacaksınız. Belediye on beş izledik, on dört, on üç, on iki ve on. on bir izledik mi? on bir izlemedik galiba ama on izliyoruz şu an. Yani gene de bayağı bir şey izlemiş bulunuyoruz dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Şu an ilerleyiş devam ediyor. Bu noktada Tomru'yla beraber belediyeye çok rahat ulaşmayı ve duvarları da kırmayı başardığını görebiliyoruz İmparator Apo'nun. Bu noktada ooo, Klan Kalesi'nden süper dev mi çıktı onun? Evet, Klan Kalesi'ne süper dev koymayı tercih etmiş. Onlar içeride ilerleyişlerine devam ediyorlar. Elinde bir öfke, bir şifa, bir dondur büyüsü var. Tekli cehennemler var her iki sekmede. Spam ordusu için çok da tehlikeli olmayan bir cehennem seçimi diyebiliriz. Şu an ilerleyiş devam ediyor dostlar. Bu noktadan itibaren artık üç yıldıza koşarak ilerlediğini görüyoruz İmparator Apo'nun. Okçu Kraliçesi'nin özelliği kullanıldı bu noktada ve dış kısımdan da Barbar Kralımız ilerlemeye devam ediyor ki özelliği hala duruyor bu kralın. Yani bu kral daha ne yapsın değil mi? Sol kanatta ve sağ kanatta olmak üzere birer tane tekli cehennemimiz kaldı. Onun haricinde herhangi bir tehlikeli binamız yok ki zaten cehennem kuleleri tekli olduğu için yine fazla tehlikeli değiller. Çoklu olsalar da böyle spam orduları için daha tehlikeli oluyorlar. Kralımız özelliğini hala korumaya devam ediyor. Sol kanattan elinde kalan okçuları bırakmayı tercih etti ordu kampı için. Kralın özelliği kullanıldı ki bana kalsa kral tekliği görmeden evvel, yani tekli kralı görmeden evvel özelliğini basar, en azından teklinin hasarını kralı yedirtmezdim ama kendi tercihi tabii ki.
İlerleyiş devam ediyor. Sağ kanatta sadece bir tane tekli cehennemimiz kaldı. Onun haricinde de böyle bir binamız kalmadığını görebiliyorsunuz dostlar. Kraliçemiz zaten çok rahat bir şekilde oraya ulaşmayı başarıyor ve duvar artık kırıldı. İçeriye barbarlarımız girdi. Okçu kraliçemiz, atıcılarımız derken tertemiz bir şekilde bu saldırıdan da üç yıldız almayı başarıyor. Görmüş olduğunuz gibi TheWalt klanı. Eline emeğine ve güzel yüreğine sağlık diyerek sıradaki saldırılarına geçiyorum dostlar. Sıradaki saldırımızda dostlar yine bir belediye binası on saldırısıyla karşınızdayız. Şu anda bir cadı atıcı saldırısı izleyeceğiz. Hatta cadı sayısının az olduğunu görüyorum. Genellikle atıcı saldırısı bile desek daha kafi olabilir. Atıcılarıyla sağlı sollu şifacıların ardılarına vererek bir temizlik yaptı. Orta koridor oluşturuluyor ve şuradan şu anda itibaren orduyu da tomruk fırlatıcısının ardına verdi. Devleri ve atıcılarıyla birlikte içeriye doğru yöneliyorlar. Klan Kalesi'nden minyonların, süper minyonların çıktığını görüyorsunuz dostlar. Zehir büyüsü üzerlerinde kullanıldı. Zaten orduyu da tamamen içeriye sokmayı başardığı için tertemiz bir şekilde o noktada netice elde edecek imparator. Sağ kanattan okçu kraliçemiz şifacılar ve büyülerin de desteğiyle beraber güçlü bir şekilde ilerliyor. Ki aynı zamanda söylemek istiyorum ki bizim evimizde bir köpüşümüz var bilmeyenleriniz için, yani köpek. <laughs> Paşamız. Paşamız evde yaramazlık yapıyor. Annem de ona dur çuştu falan yapıyor. <laughs> O sebeple ses geliyorsa kusura bakmayın. Tamam mı? Tamam. Tamam öyle dediniz değil mi? Şu anda atıcılarımızla beraber ki şifacılarımız hala hayatta, şu an yavaş yavaş ölüyor olsalar da kraliçemiz ilerleyişine devam ediyor. Bir tane dondur büyümüz var. Belediye binamız hala inmiş değil ama inecektir. Çünkü baktığımız zaman gayet güçlü bir şekilde ilerliyor ordumuz. Bunun yanı sıra zaten tekli cehennem olması da ayrı bir güven veriyor. Az önce söylediğim gibi dostlarım. Kraliçemiz içerideki Tesla'yı indirmeyi başardı. Dışarıya doğru hasar vuruyor atıcılarımız. Atıcıların en güzel yanı sadece önlerindeki binaya değil. Oo bak en güzel yanı dedim ya, direkt ben der demez çarpıldılar ya. Yani ben ben bir şey demiyorum arkadaş yani. Ben bir şey demiyorum. Tamam. Sen, ne kadar da iğrenç bir saldırı. Ha, böyle diyeyim de üç gelsin. <laughs> Yani daha atıcılar ne kadar güzel, oh maşallah tütümümüm falan demeden yani daha cümlemin başında yaylı tuzak çıktı. üç tane kalmıştı zaten. Üçü birden fırt diye uçtu gitti yani. Okçu kraliçemizin de özelliği basıldı. Belediye binasına doğru ilerliyor yavrucağımız artık zaten. Sadece geriye kraliçemiz kalmıştı. Belediye binasına da ulaşmayı başardı. Ve tertemiz bir şekilde zaten hasar almış olan belediye binasını indiriyorlar. Ve üç yıldızı alıyor. Gelelim artık son saldırımıza dostlar. Burada bir valkür saldırısı izleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bu saldırıdan sonra da artık videomuzu kapanışına geçeriz diye düşünüyorum artık yavaştan. Ne dersiniz?
Baktığım zaman dostlar ben burada neler görüyorum? Bebek ejderhalarıyla temizlik yaptığını, koridor kapattığını görüyorum şu anda saldırgan TheWalt klanının. TheWalt klanından imparator tomruk fırlatıcısını bıraktı. Ne kadar çok imparator hesabı var böyle. İmparator yani otuz kırk kişilik saldırı yapmışsınız. En çok senin saldırılarını çekmişim yani maşallah. <laughs> Valkürlerimiz şifanın da desteğiyle beraber içeriye parçalamak için, yargılamak için girdiler dostlar. Kaleden çıkan süper minyonları dondurup, dondurup zehirleyip o noktada devre dışı bıraktıktan sonra Valkürlerin vicdanına kalmış olan köy şu an talan ediliyor diyebiliriz. Tekrardan bir şifa büyümüz gel- geldi. Sol kanada giden birliğimiz yoktu. Neyse ki okçu kraliçemiz atıcılarımızla beraber oraya doğru ilerlemeye devam ediyor dostlar. Özelliği kullanıldı, tekli cehennem artık çok rahat bir şekilde inecektir bu noktada. Arkada bir X yayımız var. Köydeki en ağır savunma ki bu köyde başka ne önemli? Büyücü kuleleri önemli. Çünkü valkürlere hepsine aynı anda hasar verebiliyorlar. Neyse ki kralın ardındaki valkürler tertemiz bir şekilde o noktaya da ulaşmayı başarıyorlar. Hala ilerleyiş devam ediyor. Kralımızın özelliği hala duruyor dostlar. Dışarı çıkan valkürlerimiz temizlik işlerini bir tık hızlandırmışlardı ama artık onları kaybettik. İçeridekiler ilerleyişlerine devam ediyorlar. Kralın özelliği kullanıldı. Dediğim gibi X yayı tehlikeli olan binaydı. Neyse ki X yayını da indirmeyi başardı diyebiliriz. Şu anda imparator. Valkürlerimiz duvarı kıracaklardır artık. Ben Valkürleri çok seviyorum ya. Bir de onu, o karakterin hani birlik animas birlik animasyonu da çok güzel. Yani vuruş, balta vuruşları falan çok güzel. Tekrardan kapı çalıyor bu arada. Ne kadar çok kapı çaldı bugün ya maşallah. Dıştaki binaları da dışarıya bıraktığı okçularla birlikte hızlı bir şekilde indiren imparator üç yıldıza artık ulaşıyor dostlar. Kapanış saldırısında da bir üçlük daha görmüş olduk. Farklı farklı orduları sizlere bugün göstermiş oldum TheWalt klanında. Elinize, emeğinize ve güzel yüreğinize sağlık diyorum dostlar. Gayet güzel bir galibiyet elde etmişsiniz. yüz yirmiye yüz on üçlük bir e, saldırı tablosu var. Savaş tablosu var şu anda burada. Yani tüm her şeyi almışsınız yani. Maşallah, elinize emeğinize sağlık diyorum tekrardan. Ve güzel davetiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah başarılarınız daim olsun. Bu videoyu biraz iki hafta geç attım. Yahu nerede bu kızın videosu? Neden hala paylaşmadı falan fistan diye olabilirsiniz ama hayır, buradayım yani. Geldim artık. <laughs> Artık kapanışa geçelim dostlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir ve inşallah keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda bol bol yorum bırakarak bana destek olmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Ben video attığımda pusuda beklemiş gibi zınk diye gelip videoları izlemeye başlamak istiyorsanız da kanal bildirimlerini açmayı ihmal etmeyin. Ben Buse. Sıradaki videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.